Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yengeçler için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yengeç ise niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar on iki günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz on iki günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili yengeç burçları için almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Evet sevgili yengeçler, neyi duymalısınız? Neyi öğrenmelisiniz? Gün ışığı. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili yengeçler, bakalım kartlar neler söyleyecek. Çok güzel. Şimdi beş aydan ya da beş yıldan bu yana verdiğiniz bir mücadele ile ilgili yıldız kartı diyor ki bir iyileşme, bir şifalanma, bir rahatlama sürecine gireceksiniz. Yaşayacağınız gelişmeler, alacağınız e, kararlar, atacağınız adımlar sizi bu süreci ardınızda bırakmanızı sağlayacak. Özellikle de aile içerisinde devam eden, e, süren bir mücadele olabilir bu. Araba kartı yengeç burcunu temsil eder. Yengeç burcu ise aile hayatını, aile konularını temsil eder. Yıldız kartı ile beraber kova etkili bir kişiden de bir manevi destek alabilirsiniz bu süreçte. Bakalım kartlar neler söyleyecek? Bu mücadele tam olarak ne ile ilgili? Bakalım. Değnek ası, güç kartı, kılıç ikilisi. Bakın araba de, kupa onlusu, özür dilerim. Yine bir aile kartı geldi. Aile içerisinde devam eden bir mücadele artık maddi manevi bir çözüm sürecine giriyor. Şimdi tılsım beşlisi ve e, kılıç beşlisi arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. beş rakamı tarotta kaos enerjisini temsil eder. Burada sadece hani mental anlamda verdiğiniz bir mücadele ziyade maddi manevi verdiğiniz bir mücadele var. Ve bu süreçte elim kolum bağlı, çaresizim, işin içinden çıkamıyorum, çözüm yolu bulamıyorum dediğiniz bu mücadelenizle ilgili artık kontrol altına alma, artık bir şeyleri çözme, geride bırakma enerjisine gireceksiniz. Ve güç kartıyla beraber de burada bir güçlenme enerjisi var arkadaşlar. Şu kılıç ikilisi üzerine bir kart daha çekelim.
Evet, aşıklar kartı. Partnerinizle ya da eşinizle bir sorunuz varsa bu dönemde kişiden alacağınız adımla beraber aradaki buzlar eriyecek. Böyle bir rahatlama, bir dengeye girme, bir e, şifalanma enerjisi var. Bir de şunu söylemek istiyorum sevgili yengeçler. Genel anlamda bu on iki günlük süreç hayatınızda maddi manevi iyileşmeleri hissettiğiniz, bunu derinden hissettiğiniz bir süreç olacak. Yani bir şeylerin artık yoluna girdiğini, kontrol altına alındığını, gücün sizde olduğunu fark edeceksiniz, hissedeceksiniz. Aynı zamanda kendi gücünüzün, kendi potansiyelinizin de farkına varacağınız bir süreç içerisinde de olacaksınız. Bir de uzun zamandır yapmak istediğiniz bir yolculuk varsa bu dönemde bunu da gerçekleştirebilirsiniz. Bir araba alım satım niyetiniz de varsa bu dönemde de bu niyetinizle ilgili bir harekete geçme enerjisi var. Özellikle de Aslan Burcu baskın olmakla beraber Koç, Yay, Aslan etkili güçlü birinden bununla ilgili bir destek alabilirsiniz. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kılıç Prensi, Değnek Üçlüsü, Tılsım Üçlüsü, Şeytan Kartı ve Değnek Dokuzlusu. Şimdi çalışan yengeçler, bir süredir çalıştığınız yerde özellikle de Oğlak baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili bir kişiyle bir rekabet içerisinde olabilirsiniz. Hatta burada rekabetten ziyade sizinle uğraşan kişi ya da kişilerle de verdiğiniz bir mücadele içerisinde olabilirsiniz. Her ne kadar şu anda geleceğiniz için, hedefleriniz için orada durmak zorunda kaldığınızı düşünüyor olsanız da, böyle bir düşünce içerisinde olsanız da yaşayacağınız gelişmeler ve akabinde alacağınız bir haberle beraber bir iş değiştirme enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Çünkü burada bakın değnek yedilisi, şeytan kartı ve değnek dokuzlusu. Yani daha önce bu kişi ya da kişiler size bir iftira atmış olabilir. Sizi bir konuyla ilgili zan altında bırakmış olabilirler. Sürekli kendinizi savunmak zorunda kaldığınız durumlarla da uğraşmak zorunda kalıyor olabilirsiniz. Hani burada mental anlamda bir yoruldum, tükendim dediğiniz bir enerji içerisinde olduğunuzda görülüyor. Ama gelecek olan bir haberle beraber bir seçim yapacaksınız. Akabinde yeni bir enerji içerisinde olacaksınız. Kılıç Şövalyesi diyor ki zaman zaman <clears throat> öfke kontrol problemleri yaşayabilirsiniz. Bu kişi ya da kişilere karşı daha sakin, daha ılımlı ve daha stratejik bir şekilde hareket etmelisiniz. Duygularınıza, öfkelerinize yenilmemelisiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum sevgili yengeçler. Bir diğer enerji ise çalıştığınız yerde birisiyle duygusal bir yakınlaşma yaşıyor olabilirsiniz. Yeni bir enerji var burada. Yeni yeni başlayan bir etkilenme, bir dikkat çekme, bir e, bir çekim enerjisi var ama bu kişiyi bağlayan bir durum olabilir burada. Çünkü burada bir şeyler sizi sorgulattırıyor. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Azize kartı, Tılsım Kraliçesi, Asılan Adam kartı ve Kılıç Onlusu. Kupa Üçlüsü, İmparator. Şimdi İmparator kartı arkadaşlar Koç burcunu temsil eder. Koç burcu ise Mars gezegeni tarafından yönetilir. Mars ise arkadaşlar savaştır, mücadeledir, aksiyondur. Şimdi burada İmparator kartı diyor ki bir süredir sizi kısıtlayan, sizi sınırlandıran, sizi pasif bir enerji içerisinde, sıkışmış bir enerji içerisinde bırakan bir durumla ilgili artık bir bitiş enerjisi ve bir yeni düzen enerjisi var. Yani burada sorguladığınız, analiz ettiğiniz, akabinde kendinize bir çıkış yolu bulduğunuz ve bununla ilgili de planlar yaptığınız bir enerji var. Bakın burada Azize kartı ve Tılsım Kraliçesi ile beraber iki aydan bu yana sabrettiğiniz, beklediğiniz bir haber sonunda geliyor. Bu bir yüklü nasip de olabilir, bir iş haberi de olabilir. Bir yerden bir para bekliyorsanız, örnek veriyorum, borç verdiniz, borcunuzu alamıyorsunuz. Bununla ilgili bir bekleyiş içerisindesiniz ve bu paraya da acil ihtiyacınız var. Çünkü burada maddi olarak da zor bir süreçten de geçtiğiniz görülüyor. Uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Gelen para, gelecek olan nasip sizi büyük bir zorluktan da kurtaracak. Kılıç onlusuyla beraber rahat bir nefes alacağınız sürece de adım atacaksınız. Adalet kartı geldi deste enerjisinde. Haksızlığa uğradığınız bir durumla ilgili ilahi adaletin tecelli ettiğini duyacaksınız, öğreneceksiniz, bileceksiniz. Özellikle de e, burada terazi etkili bir kişiyle olabilir. Bir diğer enerji ise sevgili yengeçler. Üçüncü kişiler yüzünden evliliği biten, şu anda hukuksal bir süreç içerisinde olan arkadaşlar bu dönemde bu durumla ilgili bazı zorluklar yaşayabilirsiniz. Karşı taraf size bazı zorluklar çıkartmak için uğraşıyor olabilir. Daha temkinli, daha stratejik, daha analitik bir yaklaşımla hareket etmelisiniz. Hani öfkenize, kızgınlığınıza yenilmektense bu süreci daha stratejik hareket ederek lehinize e, sürdürebilirsiniz. Yani ani öfkelerle aleyhinize bir durum yaratmamanız gerektiği konusunda da uyarıyor kartlarımız. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.